Rekabet alanında böyle arada kalmanız aslında belki pazarın lideri olmamanız bile satın alınmanız için önemli bir motivasyon olmuş öbür şirketler için aslında. Yani illaki pazar lideri olmak, hani evet çok güzel pazarın şey yapmak ama ikinci veya üçüncü olmak bile herhalde bu aşamada satın alınma konusunda pozitif etki sağlayabiliyor sanırım.
Tabii, ikinci, yani üçüncü bizden önce işte acquire edildi birkaç ay öncesinde biz de edildik.
Doğru.
Tabii pazar lideri ya olabiliyorsan en iyisi pazar lideri olmak. Yani pazar <laughs> liderinin premiumu başka şeyde yok ama acquisition yapan firmaların işte multiple milyar dolar verip pazar liderini alması daha zor olduğu için yani ikinci, üçüncü olmakta hiçbir sorun yok yani şeyde.
Aynen.
Ondan daha sonrasında şey çok azalıyor tabii. Yani işte 1-0, 1-0 daha, yani ilk üçte değilseniz evet.
Market share, tabii, market share'i ilk üçü market share'in %80'i ise zaten geri kalanlar o kadar büyüyemiyor bir de.
Peki.
Evet, ya market leader milyarsa işte 1-0 atıyorsun, 100 milyonlarda işte ikinci, üçüncü vesaire oluyor. Onun ötesinde 10 milyonlara düşüyor yani valuation.
Bir kaça alınmıştı? Hatırlıyor musun?
Hangisi?
Sizin bir altınızdakinin acquisition rakamını hatırlıyor musun?
120 milyon dolardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Evet, şeyde onlar mesela aslında bizden çok sonra başlamadılar. Raise ederek başladılar ama mesela hani şey dedik ya, bu taraf raise edip yani çok para raise ettiler ve growth onu şey yapamadığı için de tekrar raise etmekte zorlanıyorlardı.
Aynen. Aynen. Elden çıkartmak zorunda kaldı gibi oldu.
Evet, aynen. Yani onlar bir exit arıyorlardı şey olarak. Ama yani bizim avantajlarımızdan biri alternatif de fazla da yoktu yani piyasada. Dört tane firma vardı alabileceğiniz. En hızlı büyüyen bizdik. Şey hani büyüme hızı olarak o zaman tabii işte lider bizden çok daha büyüktü yani 4-5 katımız.
Rakam olarak evet.
Evet.